Anne, çiçeğimizin şıklığı.
Ay yavrum. Hani bakayım.
Bak bak. Burada diyorum çiçeğimizin ya.
Ay çok güzel. Şey İncil'i resmini göster be.
Hangisini?
İnci tak.
Göremedin tabii gece.
Göremedim tabii.
Evet, inci kolyemi taktım. Çok havalı durdu.
Bakayım lan.
Annen lan dedin.
E, bakayım dedim.
<laughs> Lan dedin.
E dedim.
<laughs> Ama <laughs> ama denmez.
Diyorum bazen. Denmez evladım, doğru. Çok haklısın.
Tamam anne. Gelemedin günce vallahi bütün hayranların bütün hayranlarım bekledi. Nerede nerede dedim. Dördüncü doz hafif bir çarptı dedim.
Evet.
Korktuk.
Başım döndü. Yani bir halsizliğim yoksa ben gelmez miyim?
Doğru. Kaçırırım ama yirmi beşine geliyorsun.
İnşallah kısmet, inşallah kısmet.
Ha, bu söylediğimiz şarkıların buradaki hepsini söyleyeceğiz.
İnşallah, inşallah yavrum.
Hmm.
Şey geleyim, şu yirmi beşine çok güzel bir şey.
Grupla gel. Buradan da gelenler oldu.
yirmi beşine tabii
Hanımlar geldi, çok şıklardı, çok zariflerdi.
ya,
Bütün bizim buranın sosyetesi dün gece oradaydı.
evet ya işte ben kısmet olmadı.
Evet, e bana neyse bir dahaki sefere inşallah Şelale.
Bir dahaki sefer.